Ülkemizin ve milletimizin hayrına olan her işi, her projeyi, her yatırımı, her adımı yakından takip ediyoruz. Salgın sonrası ekonomimizin yeniden toparlanma sürecinde bu yatırımların çok büyük katkısı olacağına inanıyoruz. Bazıları çıkıp garip garip şeyler konuşuyor. Ekonomi şöyle, ekonomi böyle. Arkadaşlar, bakın bütün bu süreci biz bir yerlerden para dilenerek yapmadık. Kendi imkanlarımızla terörle mücadeleyi sürdürüyoruz. Kendi imkanlarımızla yatırımlarımızı devam ettiriyoruz. Yine kendi imkanlarımızla değerli kardeşlerim bu salgınla mücadeleyi dünyada herkes birbirinin elindeki maskeleri toplayıp kaçırırken biz ise kendimiz üretiyor ve kendimiz de bununla hamdolsun dünyaya gerekli desteği veriyoruz.